Kaldır. Merhabalar herkese. Bugün vergi dairesine gideceğim. Bu bana tekrar gelen cezaları halletmek için. Artık bir aydır peşinde koşturuyorum. Öyle çok da fırsat olmadı. Bugün halledeyim. Gitmişken de bir de kış lastiklerimi de bir dönüp bir baktırmak istiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bende 2 tane Goodyear var. 4 taneydi. İkisi mahvolduğu için attık onları. 2 tane duruyor. 2 tane 0 Goodyear Ultra Grip sanırım. Ultra Grip Extreme olması lazım onlar. Bir bakalım onlara. Bir de fiyat öğreneyim. Uygun bir fiyatsa 2 tane de sıfır lastik alacağım bugün olmasa da haftaya alırım artık, kış geldi. Kasım'a geldik. Bugün şunları bir halledelim de ilk önce inşallah ceza işi de hallolur. Bir sıkıntı olmadan. Arabada mahvoldu. Yıkattım, 2 gün sonra yağmur yağdı. Her zamanki İstanbul. Havada bir sıcak bir soğuk, anlayamadım. Çantama şu evrakları koyayım. Şurada hatırlıyorsunuz. Vergi dairesine çekebilirsem çekerim ama çekemezsem de şansımı çok zorlamam. Riske gerek yok. Vergi daireleri biraz ağır bürokrasinin olduğu yerler oldukları için öyle yüzsüz işliyorlar. Gerginliğe gerek olmaz. Gidelim şu lastiklere bir bakalım. Baktım şeylere, lastiklere de lastiklerin yerini biraz kötü, bizim depoda kötü kaldırmışız. Yani biraz yüksekte ve ulaşması zor. Şimdi ulaşamadım ona. Ben yine Ultra Grip Extreme olması gerekiyor lastikler, eminim yani. Onların iki tanesinin fiyatını öğrenirim eğer yakında bir Goodyear bayisi bulursam. Set 4 tane almak yerine 2 tane alayım, zaten biliyorsunuz satma durumu var. Satarsak öyle bir daha masrafa girmeyelim diye. Zaten o lastikler de yepyeniydi, tertemiz. Yani diş kalınlıkları oldukça iyi o lastiklerin. Diğerleri bir tanesi yarıldı, bir tanesi balon yaptı ve parça koptu, yani yüzeyden parça koptu lastikten. O yüzden onları atmak zorunda kaldık. Lastikçi de bu asla kullanılmaz dedi zaten.
Yazın zaten şimdi iki tane şey alacağım için, yaz lastiği alacağım için Continental Premium Contact 5 almayı düşünüyorum yaza doğru. O yüzden şimdi kış lastiği masrafı yapmayayım. Zaten 3 ay biniyor üstünde. 2 tane sıfır alayım. O ikisini de öne takarım. Yenileri arkaya takarım. Biliyorsunuz o da çok önemli. Biz hep önden çekişli araçlarda öne takmayı doğru bilirdik. Ancak öyle değilmiş. Ben de dün onu biraz araştırdım alacağım için. Siz de araştırın. Yani önden çekişli araca yeni lastiği öne takmak rotasyon açısından doğru olan şey değilmiş. Bunu öğrenmiş oldum. YouTube'da 253 kişi <laughs> abone olmuş. Evet, şimdi çok küçük bir rakam, çok küçük bir sayı olarak gözüküyor. Ancak yani çok uzun sürmeden oldu. Ve ikincisi de çok iyi izlenmeler alıyorum videodan video. Özellikle ilk videomu çok fazla kişi izlemiş. Ancak inanılmaz fazla dislike var. Ondan sonraki videolarda azalmış. Ya tamam, ilk videomun acemiliğine verelim diyelim. Halbuki acemi değilim. Önceden de birkaç kere bu tarz videolar başka kanallar için üretmiştim. Ancak hani acemiliğe verelim diyeceğim. Kanalımın olurunu kendi stiline oturtamadım diyeyim. Yani şimdi düşünüyorum. Tamam, oturtamadım. 3 dislike olur, 5 dislike olur. O video 25.000 küsür izlendi. Ancak 25.000 küsür izlenmeye karşın ya inanılmaz fazla dislike var. Yani like'lardan çok var. Ben anlamadım yani, bir garip geldi. Ama sonraki videolarda azalmış. Özellikle son videolarımda hani 15 like'a 2-3 dislike gibi oluyor. Like çok önemliymiş açıkçası. Ben o kadar kafama takmazdım ama insanı böyle motive edecek şeylerin arasında geliyor. Yani abone kadar önemli muhtemelen. Ben en azından öyle düşünmeye başladım. Çünkü yani şimdi abone, evet, abonenin artışı inanılmaz zevkli bir şey. İzlemek, seni takip edenlerin, sana destek verenleri görmek çok güzel bir şey. Ancak bunun yanında senin videolarını beğenenlerin olduğunu görmek de çok keyifli bir şeymiş. Yani dislike edince insanın içi bir burkuluyor. Bakıyorsun yani sen çok uğraşmışsın, etmişsin ve yani ya sebepsiz yere bilmiyorum neden dislike ettiğini. Yanlış bir şey söylerim, bir ağır bir tabir kullanırım, ondan rahatsız olur dislike ama çok bilgi vererek güzel bir video çekmeme rağmen ilk videomda bayağı dislike var. Sebebini anlayamadım. Ama sonraki videolarımda sizlerin de sayesinde bayağı çok izlenme almaya başladım. Ben yani İnşallah kanalı büyütüp böyle güzel hem vlog hem oto vlog hem teknoloji hem sanat, böyle arada bilgiler sıkıştırıyorum biliyorsunuz. Özellikle bu tarz şeyler için çaba sarf etmeye çalışıyorum. Boş videolardan uzak durmaya çalışıyorum. Tabii bu videoları da seven kitle farklıdır. Kimine göre bu videolar da boştur. Yani adam vergi dairesinden ona ne veya işte hayatında arabayla iç içe olmamış bir adamın benim oto vlog çekip ona işte DSG'nin problemlerini anlatmam pek çekici gelmiyor zaten o insanlar. O insanlar izlemiyorlar bizi ama hani ben onlara da hitap etmek adına biraz da vlog formatında günlük yaşantımı da katmaya çalışıyorum. Çünkü günlük yaşantılar çok geniş kitleler tarafından dikkate alınan video konuları oluyor. Bu yüzden öyle de yapmaya çalışıyorum. Biraz da kendi sevdiğim, tabii otomobil tutkunu olarak biz de örnek aldığımız kişiler var, söylemiştim. Noyan var, Noyan Keskin, Noyan abi. Ona da selamlar. Çok güzel bir iş yapıyor. Evet, onu da çok zorlayanlar olmuş. O tabii inceleme falan da yapıyor. Benim tabii ki öyle bir gayem yok yani. Ben inceleme yapabilecek konumda birisi değilim şu an için. Yani benim çok büyük tecrübelere sahip olmam gerekiyor ki oturayım güzel güzel bu arabadan ziyade hani bunun belki evet incelemesini yapabilirim ancak yani gidip bir anda başka bir arabaya binip, atıyorum hiç kullanmadığım bir araca binip onun incelemesini bir hafta içinde çekmek çok da mantıklı değil. Çünkü ben o aracı karşılaştırabilecek ne tecrübeye sahibim ne ben düzinelerce araç kullandım. Böyle de bir gerçek var. Yani sonuç itibariyle 20 yaşındayım. Belli iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar belki 10-15 tane araç kullanmışımdır. Ama uzun vadede tabii yani yaklaşık 40 bin kilometrelik bir şoförüm. 40 bin kilometrelik şoför acemi sayılmaz ancak profesyonel de sayılmaz. Ama 40 bin kilometreyi kendim İstanbul trafiği şehir dışı yaptığım için hani biraz da tecrübe anlamında yaşıtlarıma göre biraz yüksekte olduğumu düşünüyorum. Bunu neden söyledim? Birkaçınız yorum yapmış işte inceleme çek, onu yap, bunu yap. Ben de gerçekten çok isterim. Çünkü otomobilleri ben de çok seviyorum ve hani kendime göre ben de yorumlayabiliyorum. Ancak dediğim gibi benim yaşımda ve benim tecrübemde olan birinin insanlara yön vermesi doğru olmayabilir. Ben bundan ötürü bu inceleme isteklerinizi reddediyorum. Ancak belki ilerleyen zamanlarda bundan birkaç sene sonra tecrübemiz el verdiğince çok güzel incelemelerde, otomobil incelemesinden uçak incelemesine kadar ilgi alanımın el verdiği tüm O motorlu araçları çekebilirim yani. Bunun çok sayıda motorlu araç seviyorum. Yani ben gerçekten çok lise yıllarımda da pilotluğa heveslenmiştim ve yani şöyle söyleyeyim, pilotların eğitim için kullandıkları flight simülatörlerde ben uçak uçuruyordum. Yani çok hevesliyim mesela uçak konusunda da, uçak teknolojileri konusunda. Zaten biraz da mühendislik hevesinin verdiği bir şey bu. Makinelerle ilgilenmek. Otomobiller de tabii hayatımızın içinde olduğu için her anlamda bizim en büyük zevklerimiz arasına giriyor. Şimdilik yani bu yüzden geri çevirmek durumunda kalıyorum sizin inceleme isteklerinizi. Ama eğer bir gün kitlemiz biraz daha büyür ve buluşma yapmak durumunda kalırsak veya işte herhangi bir şekilde bir canlı yayın vesaire, orada size aracımla ilgili beğendiğim veya beğenmediğim kısımları inceleme gibi olmasa dair hani fikir alışverişi şeklinde anlatabilirim. Çünkü dediğim gibi inceleme şu an için benim kalemim değil. Evet, şu an bir 10 dakikalık yolumuz kaldı. Gidiyoruz, bakalım ne olacak. Umarım bugün hallederim. Hava da yine 18 derece, güneşli, sabah serindi. Ve bir garip İstanbul'un havası. Yani tabii küresel ısınma dediğim şey her geçen yıl böyle canımızı daha çok yakmaya başlıyor. Belki siz de fark ediyorsunuzdur eminim. Havalar yani şu an Ekim'in sonuna geldik ve hala 20 dereceleri bulan sıcaklıklarla boğuşuyoruz diyeyim. Çünkü gerçekten boğuşuyoruz. Aslında şu an mevsim sıcaklıklarının biraz fazla, biraz değil fazla miktarda yukarısındayız. Yani havada güneşli. Tabii bu havayı sevenler de çok var ama ben yani kış, yazın yaz modunda olduğum için yani benim için iki mevsim var aslında. Hani Mart'tan sonra hava ısınabilir. Eylül'den sonra da veya Ekim'den sonra da tamamen soğuyabilir. Benim için çok da problem değil. Geldim şimdi otoparka park ettim. Burada bir otopark var. Hiç boş yer yok. Şu ruhsatımı da alacağım. Ne olur ne olmaz. Geçen sefer bir işe yaramamıştı ama yine alayım. Vallahi hallettik. Sonunda. Yani bu maceranın da böyle sonuna gelmiş olduk. Hemen gittim, beni tanıdı zaten memur bey. Hemen sıramı aldım, geçtim. Çok kalabalıktı içerisi. O yüzden içeride açamadım. Yani bayağı yoğundu içerisi. Hallettim. Hemen bağladı cezayı. Akşama kadar sisteme düşer dedi. Benim şu an sistemimde zaten ödenmiş gözüküyor dedi. Bağladığım için cezayı dedi. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesinde de akşama kadar düşer dedi. Bakalım akşam ben bakarım. Şimdi bir yemek yemeye gideyim. Şu meydan var burada. Ümraniye Tepe üstünde meydan AVM var. Oraya gideyim bir yemek. Geldim, şu anda yemek yiyorum. Daha doğrusu siparişi verdim. Burası biraz gürültülü, o yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.